CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Brüksel'de terör saldırısını gerçekleştiren canlı bombalardan İbrahim El Bakroi'nin Gaziantep'te yakalanıp sınır dışı edildiğine ilişkin iddiaları sordu. Başbakanlık kamuoyunu ilgilendirmez yanıtını verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Belçika ve Hollanda makamlarını İbrahim El Bakroi'nin yabancı terörist savaşçısı olduğu yönünde uyardıklarını söylemişti. CHP Manisa Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Başbakan Ahmet Davutoğlu'na soru önergesi yöneltti. Özel, Brüksel bombacısı ile ilgili uyarının hangi resmi kanallara, ne şekilde ve ne zaman bildirildiğini sordu. Bilgi edinme kanunu kapsamında Başbakanlığa da başvuran Özel, teröristin sınır dışı edilmesine ilişkin belgelerin örneğini talep etti. Özel'e Başbakanlık İletişim Merkezi Bilgi Edinme Hakkı Kanunu'nun 18. ve 25. maddeleri uyarınca istenen belgelerin verilemeyeceğini bildirildi. 18. madde sivil ve askeri istihbarat birimlerinin görev ve faaliyetlerine ilişkin bilgi veya belgelerin kanunun kapsamı dışında kaldığına işaret ediyor. 25. madde ise kurum ve kuruluşların kamuoyunu ilgilendirmeyen ve sadece kendi personeliyle kurum içi uygulamalarına ilişkin düzenlemeler hakkındaki bilgi veya belgeler bilgi edinme hakkının kapsamı dışındadır ifadeleri yer alıyor. Özel, bütün dünya kamuoyunu derinden sarsan bir olaya ilişkin bilgi edinme başvurusunun kamuoyunu ilgilendirmeyen bir olay olarak değerlendirilmesinin kabul edilemeyeceğini vurguladı. Evet, bu kendisiyle birlikte milleti de öldüren bu